Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mutfaktayız'ın yine bir güzel bölümüne hoş geldiniz.
Bir güzel bölümümüze hoş geldiniz sevgili çocuklar, sevgili büyükler.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi?
Umarım yerindedir. Senin çok yerinde bugün keyfin, hayırdır?
Yapacağımız şey
Ya- yapacağımız şey yüzünden böyle keyiflisin. Küçük mutfak kurdu seni. Ne yapacağız peki bugün?
çikolata soslu kek.
Çikolata soslu kek yapacağız efendim. Söyle bakalım, say malzemeleri hadi.
Kabartma tozu, altı kaşık nişasta, yarım bardaktan biraz fazla sıvı yağ, bir paket kakao, vanilya, üç tane yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, alabildiği kadar un.
Genellikle biz mutfaktayız da böyle biraz sağlıklı yemekler yapıyoruz ama e, arada sırada çikolatalı kekler yemenin de bizim için hiçbir mahsuru yok. Tabii ki yiyeceğiz, tabii ki yiyebiliriz ama burada önemli olan bir şey var. O da nedir? Dozdur, dengedir. Öyle değil mi Belinay?
Evet.
O zaman vakit kaybetmeyelim, başlayalım mı kekimize?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Önce üç tane yumurtamız var. Buyurunuz efendim, yine yumurtaları kırma işi sizde. Şurada, şuraya vurabilirsin. Kabuklarını buraya atabilirsin.
Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz hangi neyli kek?
Hangi neyli kek? En çok hangi neyli keki seviyorsunuz siz arkadaşlar?
Benim en sevdiğim çikolatalı.
Tamam işte biz de çikolatalı kek yapıyoruz. Üçüncü yumurtanız. Sen bu işte bayağı ustalaştın. Şimdi ne yapacağız? Şekerimiz vardı. Bir su bardağına yakın şeker. Şekeri de dök lütfen Belinay'cığım. Karıştırma kabımıza. Boşaltıyoruz. Evet. Ve şimdi... Evet Belinay'cığım, güzelce çırptık. Bak böyle göz göz oldu. Yumurtamız ve şekerimiz iyice eridi. Şimdi neyi ilave ediyoruz? İster sütü ister yağı. Hangisini istersen. Ekle bakalım.
Ya.
Tamam, yağımızı ekleyelim. Boşalt, boşalt, boşalt. Biz zeytinyağı kullanıyoruz ama siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Sütümüzü getir tatlım.
Şahane. Bundan sonrasını bir kaşık yardımıyla devam edeceğim. Saat yönüne doğru al bakalım. <laughs> Sen onları karıştır. Bu arada kekimizin bir kısmına nişasta kullanacağım. Nişasta kullanıyoruz çünkü nişastayla yapılan keklerin dokusu daha yumuşak, daha pürüzsüz oluyor. Burada altı yedi kaşık kadar nişastamız var. Şöyle bir un eleme aparatının içerisine önce nişastamızı koyuyorum. Unu göz kararı koyacağım ama şimdilik şöyle birazcık ekliyorum. Yani yarı nişasta yarı un gibi düşünün. Ondan sonra kakaomuz var. Kakaomuzu bir paketin tamamını ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilini de ekledik. Şimdi Belinay'cığım, ben bunu böyle yapacağım. Sen de karıştırmaya devam edeceksin. Bak kar gibi değil mi?
Evet.
Evet. Unumuzu ve geri kalanını böyle boşalttık. Karıştırıyoruz ve evet istediğimiz kıvama geliyor. Bu arada yardımına ihtiyacım var Belinay. Kek kalıbımızı yağlar mısın lütfen?
Yağlarım.
Gel bakalım buraya. Şimdi ben bunun, al bakalım aparatımızı. Ben ona birazcık yağ dökeyim. <laughs> Şöyle sıvı yağ ekliyoruz. Güzelce yedir bakalım.
Boyama gibi.
Aynen öyle, boyama gibi. Bir bakabilir miyim acaba? Bence gayet güzel yaptın. Bir de şöyle ben bir geçeyim. <laughs> Evet Belinay'cığım, şimdi ne yapıyoruz? Böyle aktarıyoruz kalıbımıza. Bak çikolata şelalesi gibi.
Ay, çok güzel.
Bence de. Hop. Hmm. Ben içine çikolatanın girdiği her şeyi seviyorum.
Ben de öyle.
Karıştırma kabımızla işimiz bitti. Kekimiz de kalıpta. Şöyle bir iki defa tezgaha vuruyoruz. İçinin havasını çıkarıyoruz ve ne yapıyoruz? Nereye götürüyoruz?
Fırına.
Aç bakalım fırını. <laughs> Aç tatlım. Çek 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 çek. Böyle orta gözde alt üst yaklaşık ne kadar pişecek biliyor musun? yüz yetmiş yüz seksen dereceye ayarlıyorum. Arada sırada bakacağız.
Kekimizi fırına gönderdik. Şimdi ne yapacağız Belinay'cığım?
Çikolata sosumuzu yapacağız.
Evet. Bunun için neye ihtiyacımız vardı? yedi yüz elli miligram süte ihtiyacımız vardı. Bir tane hazır karışıma ihtiyacımız vardı. Ekstradan kakao kullanıyoruz ve biraz da nişasta kullanıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Neden sadece bir paket çikolatalı sosla yapmıyoruz? Çünkü biraz daha fazla sos elde etmek istedik. O nedenle miktarlarını arttırdık. Şimdi öncelikle sütümüzü tenceremize boşaltalım. Sonra karışımımızı dökelim. Sen de nişastayı ekle bakalım Belinay'cığım. Hop, evet. Ve kakaomuzu da ekle.
Kakao.
Koy bakalım. Teşekkür ediyoruz. Ve şimdi ocağımıza alıyoruz tenceremizi ve başlıyoruz ne yapmaya?
Karıştırmaya.
Oh Belinay'cığım, gayet güzel koyulaşmış sosumuz da şahanesin. Ocağımızı kapatalım. Kekimizden de mis gibi kokular geliyor. <laughs> Bakalım. Evet, kekimiz de pişmiş.
Çok güzel gözüküyor.
Dikkatlice alıyoruz. Fırınımızı kapatalım.
Evet arkadaşlar, kekimiz ve sosumuz soğudu. Şimdi ise sosumuzu kekimize dökeceğiz.
Ama önce ne yapacağız? Kalıptan çıkaracağız kekimizi. Şöyle tabağımızı alalım. Hoppa. Şöyle koyalım. Aa, şahane yağlamışsın.
Çok güzel.
Bakar mısınız şu kekimizin güzelliğine?
Çok güzel oldu. Şuradan da su akar gibi.
Şimdi ne yapacağız tatlım? Çikolata sosumuzu, bu da soğudu zaten. Biraz koyulaştı ama şöyle bir karıştırdığımızda hemen pürüzsüzleşecek tekrar. Hoppa. Evet Belinay'cığım, şöyle bunu güzelce yedireceğiz. Tamam mı? Ben böyle bırakayım. Sonra sana fırça veririm. Beraberce kekimizi sosla kaplarız. Etrafına, evet. Heh. Böyle çikolatasını yay bakalım.
Evet, kekimizi çikolatayla kapladık ve üzerine hadi bakalım Hindistan cevizimizi şöyle bir serpelim. Kar gibi Hindistan cevizi. Süpersin. <laughs> Bak bakalım. Puding. Bak bakalım. Puding gibi bir kek yaptık. Daha küçük al istersen.
Mükemmel.
Her şey mükemmel. <laughs> Çünkü biz yaptık. Ben de bakabilir miyim? O zaman ne yapalım Belinay'cığım? Bunu böyle dilimleyelim. Arkadaşlarına da götür. Gerçekten mükemmel. O zaman hoşça kal deme vakti geldi.
Ama ilk önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.